Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an Hamburg Havaalanı'ndayım. İstanbul aktarmalı olarak İzmir'e gideceğim. Tabii ki bu girişimi ve gözlemlerimi sizlere paylaşacağım. Ama özellikle diş tedavisine başlamıştım. Detaylarını video içerisinde anlatacağım. Onun için gidiyorum. Birkaç gün İzmir'de kalacağım. Ailem zaten birçoğunuzun bildiği üzere İzmir'de yaşıyor. Ben de hem aile ziyareti hem de esasen diş tedavimi gerçekleştirmiş olacağım. İzmir zaten benim ailemden ötürü sık sık gittiğim bir yer. O yüzden böyle ara ara gitmeyi de seviyorum. Bu da böyle bir bahane oldu. Az önce havaalanına yetiştim. Yaklaşık olarak 2 saatten daha az bir zamanımız var. Hızlı bir şekilde burada kapıdan geçip sonra içeride görüşürüz. Daha sonra da uçak İstanbul ve İzmir. Evet, güvenlikten geçtim. Gerçekten stresli Hamburg güvenliğinden sürekli geçmek. Ya problem olduğundan değil tabii ama genel olarak böyle uçağa yetişme, yetişememe, insanların heyecanını, telaşını falan görünce sen de ister istemez etkiliyorsun. Tamamen o sebepten bir stres olabiliyorsun ama tabii ki de sorunsuz geçtik. Şurada Mövenpick var. Oraya gidip bir kahve alalım. Yola çıkmadan önce sabah kahvaltımı yaptım çayla ama bir kahve içmeden yolculuk yaparsam başım ağrır. Hızlı bir kahve molası vereyim, sonra uçağa geçelim. Evet, bahsettiğim gibi kahve molası verecektim fakat gönlüm çaydan yana oldu son dakika yine bitki çayı aldım. Hamburg Havaalanı'nda güzel böyle çay kahve opsiyonları var açıkçası. Birden fazla seçenek bulunmakta. Onlardan biri de arkada bulunan bir tane Mövenpick var. Hatta şu duvarın arkasında. Burası da oturma yeri. Bir tane bitki çayı aldım. Normalde bunun fiyatı 3.80. Bence dışarıdaki fiyatlarla aynı. Yani çok da bir farkı yok. O yüzden burada açık söylemek gerekirse havaalanında özel bir fiyat vermiyorsunuz bir şey satın almaya çalıştığınızda. En azından yeme içmeden bahsediyorum. Çünkü dışarıdaki yeme içme fiyatlarıyla, yani şehir içinden bahsediyorum. Şehir içiyle havaalanı arasında mükemmel farklar oluyor. Bu da bence buradaki en güzel sevdiğim şeylerden biri. En azından insan havaalanına girdiğinde kendini kazıklanmış hissetmiyor. Özellikle çay, kahve gibi şeylerde, böyle temel şeylerden bahsediyorum. Su pahalı ama suyla da alakalı şöyle bir çözüm var. İçme suyu noktaları var. Oradan su doldurabiliyorsunuz. Öyle de iş çözüyorsunuz. Ben genellikle yanıma şöyle göstereyim hatta size. Şöyle bir tane şişem var. Şişem. Bunu sürekli günlük hayatta da kullanırım. Ve bir saniye şunu yerleştireyim. Onu sürekli kullanıyorum. Onu kullanınca da haline düzenli olarak suyumu ona dolduruyorum. Her seferinde su satın almak zorunda kalmıyorum. Su satın aldığımda da zaten şişedekini buna boşaltıyorum. Çünkü benim sürekli yanımda taşıdığım şişe. Nereye gidersem yanımda götürüyorum. Havaalanına girerken zaten biliyorsunuz suyla girmek yasak oluyor genellikle güvenlik kısmından geçerken. O yüzden az bir suyla geliyorum. Minik bir tavsiye. Güvenliği geçtikten sonra da direkt içerideki su doldurma noktasına su dolduruyorum. Ve uçağa suyla binmiş oluyorum. Bunu şunun için söylüyorum. Şimdi bilmiyorum tabii ki sizdeki durumlar nasıl ama ben sürekli su içen biriyim. Ya aşırı derecede su içen biriyim. Böyle 20 dakikada, yarım saatte bir su içen biri olduğum için Yarım saat, bir saat sonra eğer su içmezsem ciddi anlamda problem yaşıyorum. Yani bunun eksikliği hissediyorum ve baş ağrım oluşmaya başlıyor bir anda böyle. O yüzden hani buna çok önem veriyorum. Böyle kendimce minik hesaplarla aslında günü bir şekilde asla susuz geçirmiyorum. Bu arada evdeki ya da Hamburg'daki sosyal yaşamda da aynı şekilde hareket ediyorum. Su olmadan gerçekten benim için gün geçirmek zor oluyor. Burada da işte iki çayımız var. Şimdi bunu bitirdikten sonra 10 dakikaya kalkmam gerekiyor. Çünkü yavaştan uçağa alışlar başlayacak. Bu arada su fiyatlarından şöyle bahsedeyim. Normalde içme suyu dedik ama maalesef burada su fiyatları pahalı. Bir tane bir şişe su 4,5 euro. Yani dünyanın neresinde olursanız olun gerçekten havaalanlarında sular pahalı. En uygun fiyat olması gereken şey. Hatta bana kalırsa suyun paralı olması bile anlamsız. Çünkü yani insanların en doğal hakkı su içmek. Gerçekten hani çayı kahveyi lüks olarak sayabilirsin. Cappuccino'yu <laughs> lüks olarak sayabilirsin ama su temel hak. Ve su cappuccino fiyat dengesinde. Ama cappuccino fiyatları şehirle normal. Ortalaması gayet alınabilir durumda. Yurt dışı için konuşuyorum. Ama suya bakıyorsun 4,5 euro. Bir de şurada mesela otomat var. O otomata bakalım. Otomattaki su durumu nasıl? Normal soft drinks dediğimiz soğuk içecekler orada ne aşamada? Bu arada makine de bozukmuş ama size şöyle fiyatları göstereyim. Aşağıda okunuyor mu bilmiyorum ama 3,5 euro burada da sular. Yani yine ucuz değil. Yine işte kola gibi şeyler ortalama hepsi 3,5 euro bu makinede. Yani genel olarak maalesef havaalanlarında su pahalı. Ne olduğunu da bilmiyorum yani açıkçası. Vallahi pasaport sırasına geldik. Burada çok çok uzun bir sıra var. Hiç hayatım boyunca görmediğim kadar uzun bir sıra pasaport için. Normalde burası daha hızlı akar. Yani sıra olsa bile önünüze belki 5-10 kişi olur ama şu an sırayı neredeyse yarıladım. Ki bunun bu kadarı kadar da geride vardı, öyle düşünün. Vallahi <laughs> bilmiyorum, bir an böyle uçağa yetişemeyeceğim korkusu oldu. Normalde zamanda geldim. Her şey yetişecek gibi çok hesaplamıştım. Ama burada mesela daha da bekleme olmuş. Dediğim gibi ilk kez böyle bir şey yaşıyorum. Daha öncesinde olan bir şey değildi. Belki de bilmiyorum, insanların tatiline denk gelen dönem olduğu için de olabilir. Vallahi uçağa bir şekilde yetiştik. Hatta bırakın yetişmeyi, zamanını neredeyse doldurmak üzere hala boarding işlemi yapılmadı. Yani hala bekliyor insanlar. Şimdi pasaportu zaten geçtik. Şurada kapı ama hala işleme başlamadılar. Şöyle şuradan gelen bir sıra var. Önemli olan yetişmek zaten. Biraz panik oldum. Bu arada Tam böyle acaba insanlara sorsam mı, benim uçağım geçiyor, öne geçebilir miyim diye düşünürken şöyle bir şey oldu. Arkamda bir tane bir arkadaş geldi. Hangi ülkeden olduğunu bilmiyorum ama İngilizce konuşuyordu ve muhtemelen Amerikalı falan olabilir. Tam emin değilim. Dedim ki benim de vallahi uçak kaçıyor. İstersen birlikte soralım dedim. Öndekilere sora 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 en sonunda buralara attık kendimizi birlikte. Bayağı sıcakkanlı bir arkadaştı. İstanbul'a mı gidiyorsun diye sordum. O da dedi ki hayır. Bu arada bebekli bir aile var arkam. Bebekleri ağlıyor. Sordum nereye gidiyorsun diye. İstanbul aktarmalı Trabzon'a gidiyorum dedi. Şaşırdım dedim. Niye Trabzon'a gidiyorsun? Orada yaşayan bir arkadaşım var dedi. Hatta şu kalkmış olan diye uzun boylu arkadaş var ya, oradan bakıyor. Şimdi bak. Şimdi oturmaya gitti. O arkadaş. Öyle işte. Gün sonunda yetiştik. Artık uçağa bineceğiz. İstanbul Sabiha Gökçen'de görüşürüz. İstanbul Sabiha Gökçen Havaalanı'na indik şimdi. 1,5 saatlik bir zamanım var. Sonra da İzmir uçağına bineceğim. Oradan da İzmir'e geçiyoruz. Burası her zamanki gibi böyle çok değişik bir atmosferi var Sabiha Gökçen'in. Sürekli buradan İzmir'e aktarma yapıyorum eğer direkt gelmiyorsam. Artık alışım yani, herhalde her köşesini biliyor olabilirim. Bir saatlik zamanımız var. Belki bir şeyler atışırız. Ya da bir çay içmek falan yeni olabilir. Çay, kahve. <laughs> Sonra da yola devam. Evet, sonunda İzmir'e de vardık. Aktarmalı uçuş da bitti. Yorucu bir gündü vallahi neredeyse. Hatta neredeyse değil. Tamamen yollarda geçti gün. Neyse, sağ salim vardık. Şimdi buradan araç kiralamıştım. Onu alacağım ve ailemin evine geçeceğim. Yaklaşık bir yarım saat sürecek oraya varmam. Ama bugünü dinlendikten sonra artık gerisi kendinden gelir. Artık daha kolay olur. Evet, hepinize yeniden merhaba. Ertesi gündeyiz. Gece gerçekten yorucuydu. Aktarmalı bir şekilde geliyorsun. Oradan oraya o uçağa biniyorsun falan ama günün sonunda gece dinlenmiş oldum. Sabah da uyandım, dinlendim. Şimdi dişçime gideceğim. Diş tedavisi gördüğümden bahsetmiştim. Zaten dikkatlice izlemiş olanlar da bir süredir fark ediyorlardır herhalde. Dişlerimde falan bir yenilikler var. Yaklaşık olarak bir yıldır süren bir tedavinin içindeydim. Tabii ki bazı zamanlarda zorlandığım şeyler de vardı. Ama yine de genel olarak çok başarılı bir tedavi yöntemiydi açıkçası. Şimdi gidip bu son işlemi yapacağız. Bugün bu işlemler bitiyor. Tedavi bitirdikten sonra tekrar konuşuruz. Niçin bu hizmeti Almanya yerine Türkiye'de almaya karar verdim? Bununla alakalı sizlerle paylaşacağım çok fazla detay da var. Konuyu merak edenler için zaten son derece verimli de bir video olacağına inanıyorum. Şimdi yola koyulalım.
Türkiye ziyareti sonrasında yeniden Almanya'daki evimdeyim, yani Hamburg'dayım. Ve sizlerle bütün bu ziyaretin detaylarını paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikle diş tedavimden bahsetmek istiyorum. Niye böyle bir tedaviye ihtiyaç duydum? Nasıl gelişti bu süreç? Yani aslında uzun zamandır aklımda olan bir şeydi ama bir şekilde zaman ayırmıyordum diyelim, ihmal ediyordum belki de. Ve dişlerimdeki görsel problemden çok da memnun değildim. Çünkü dediğim gibi bir yıl öncesine ait bütün videolara baktığınızda dişlerimin özellikle üst ön dişlerin ortasında bir tane boşluk vardı. Hatta oraya neredeyse bir diş sığacak kadar bir boşluk vardı. Bu beni biraz rahatsız ediyordu. Öte yandan dişlerin kendi içerisinde uyum da çok fazla değildi. Yani kimisi daha kısa, kimisi daha uzundu. Yani görsel olarak aslında çok da böyle iç açıcı bir durum söz konusu değildi. Şimdi biliyorsunuz zaten, izliyorsunuz şu anda da sürekli kamera önünde bir şeyler anlatıyorum sizlere. Ya da Instagram'da düzenli şekilde fotoğraf paylaşıyorum, YouTube'da videolar paylaşıyorum. Yani böyle bir durumda aslında dişlerimi çok daha önceden halletmiş olmam gerekirdi. Sadece bu kamera önünde yapılan işler de değil, özel sosyal hayatımda da yine bunun eksikliğini hissediyordum. Dolayısıyla bu tedaviye başlamak için aslında benim için bir şeyin vesile olması gerekiyordu. Aslında yine diş doktoru olan takipçi arkadaşlarımızdan da yazanlar oluyordu. Dişlerinizde şöyle problem var, şunu gösterseniz iyi olur, şöyle bir tedaviye başlayabilirsiniz şeklinde. Bu gibi mesajlar da alıyordum. Ve artık dedim ki ben bu işi daha fazla ihmal etmeyeyim, bir an önce halletmeye çalışayım. Araştırmaya koyuldum. Direkt böyle Türkiye'den bu işi yaparsam nasıl olur, Almanya'da yapsam nasıl olur? Bunun birazcık böyle ön araştırmasını yapınca sonrasında tedaviyi Türkiye'de yaptırmaya karar verdim. Onun detaylarını da biraz sonra değineceğim. Ben tedavimi bir sene önce, hatta bir seneyi de geçti, tam 31 Mart 2023'te başladım. 31 Mart 2023'te ilk resmi tedaviye başlangıç tarihim benim. Tedavi demişken şunu da anlatayım tabii ki, ben plak tedavisine başladım. Doktoruma göründüğümde bu işi estetik olarak nasıl çözebiliriz diye danıştığımda onun bana sunduğu en önemli şey plak tedavisiydi.
Ne kadar iyi takarsak o oturma problemi o kadar ortadan kalkar. Benim önerim şu, her plak değişiminde bana fotoğraf atın. Ben gerekirse şunu diyeyim çünkü size, geçmeyin yeni plağa diyebileyim. Hani o değişimde göreyim ki dişlerinizin ve plaklarınızın durumunu.
Niye plak tedavisi? Çünkü bir kere daha kolay oluyor. Yani sizi özel hayatınızda çok zorlamıyor da ve görsel olarak da böyle hani onun eksikliğini, farkını hissetmiyorsunuz. Mesela bilmem hatırlar mısınız? Ve tel tedavisi vardı eskiden. Halen de vardır diye tahmin ediyorum ama ben epeydir görmediğim için söylüyorum. Ben çocukken dişlerinde tel olan çocukları hatırlıyorum. Böyle hani görsel olarak orada kocaman duruyordu ağızlarını açtıklarında. Bu bazen onları böyle özgüven olarak geriye çekiyordu. Yani en azından benim hatırladığım örneklerde bu gibi arkadaşlarım vardı. Telin böyle bir durumu varken aslında bu şeffaf plaklarda böyle bir şeyi çok hissetmiyorsunuz. Çünkü bir tek siz biliyorsunuz dişinizde bir şeffaf tabaka olduğunu. Kolay kolay karşıdan çok anlaşılmıyor.
%100 anlaşılmıyor diyemem ama yine de %80-90 oranında anlaşılmadığını da söyleyebilirim. Bir görsel olarak sizi daha çok tatmin ediyor. Öte yandan da işte özel hayatınızda konuşurken, derdinizi anlatırken de yine bence çok böyle karşı tarafa yansımıyor söylediğiniz şeyler. Yani böyle dilinize çok vurmuyor bu. Belki başlangıçta birkaç gün olabilir ama sonrasında genellikle olmuyor. Ki ben zaten aslında bu bir yıl boyunca da video çekerken çoğunlukla bu plaklarla videolarımı çektim. Yani aslında bunu büyük bir çoğunluğunuzun çok da fark etmediğini düşünüyorum. Fark edenler illaki olmuş olabilir ama yine de öyle bütün videolarda da bariz şekilde belli olmadı. Bunun dışında şundan da bahsedeyim. Plak tedavisi bir yıl sürüyor. Yani bir yıl aslında düzenli şekilde bu plakları kullanmanız gerekiyor. Tabii ki doktorunuzun kontrolünde, onun yönergeleriyle ben düzenli şekilde kullandım. Bir yıl içerisinde dişleriniz farklı aşamalara evriliyor. Yani bir yıllık tedavinin aslında sonucunda sizin dişleriniz görsel olarak toparlanmış, birbirine uyumlu ve aradaki boşlukları kapatan bir bütün halinde güzelleşmiş oluyor. Ben de açıkçası böyle heyecanla, sabırsızlıkla başladım. Açık söylemek gerekirse tedavi çok hızlı geçti benim açımdan. Yani bir yıl öyle zorlu, yapılmaz bir şey değildi. İlk birkaç gün, ilk tedaviye başladığınızda zorlanıyorsunuz ama yine de bütün çoğunluğuna baktığımızda öyle zorluk falan yoktu. Gerçekten sadece tedaviye başladığım en fazla bir hafta diyebilirim ki bir hafta bile değil, 3 gün özellikle birazcık daha böyle alışmadığınız için böyle bir şeye o sizi zorlayabilir. Ama 3 günden sonrası gerçekten 12 ay boyunca stabil geçti. Yani hiç varlığını hissetmediniz diyebilirim neredeyse. Burada tabii ki dikkat etmeniz gereken bazı hususlar da var. Yine doktorumun bana anlattıklarını size söylüyorum ama siz tedaviye başladığınızda muhtemelen kendi doktorunuzdan herhalde benzer şeyleri duyacaksınız. Örneğin yemek yerken plakları çıkartıyorsunuz ama yemek yemediğiniz anlarda plaklar düzenli şekilde en az 20 saat dişlerinizde takılı kalmalı. Minimum 20 saat olmak zorunda. 22 saat olsa çok çok daha iyi deniyordu. Ben genellikle 22 saat taktım. Arada istisna olarak 19-20 saatlere düştüğümde oluyordu ama çok nadir. Büyük çoğunlukla 22 saat takılı kalıyordu. Kalan zamanlar zaten işte sabah kahvaltısı, akşam yemeği, öğlen bir şeyler atıştırıyorsam eğer o aralar. Fakat yemek faslını bitirdikten sonra hızlı bir şekilde dişlerimi fırçalayıp yeniden plaklarımı takıyordum ki tedavi başarıya ulaşsın diye. Çünkü o kadar emek veriyorsun, zaman ayırıyorsun. Normal özel hayatında da belki ödün veriyorsun. Çünkü normalde kimse ağzına o plakları takmıyor. Eğer ki bir yıl sürecek bir şey varsa onun da başarıya ulaşması en büyük gayemiz oluyor tabii ki. 31 Mart'ta tedaviye de başladıktan sonra ilk ziyaretimi 21 Haziran'da yaptım. Yani aradan 3 ay sonra doktoruma ilk kez göründüm. Teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Şu an kaça geçtik acaba numara olarak?
Şu an 6'dayız.
6'da. Nasıl zorluk oldu mu siz? Hani video falan çekerken sıkıntı çıkarttınız mı? Çıkartıyor musunuz?
Yo, başlarda çok korkum vardı, size soruyordum. Hatta hatırlarsanız dedim ki video çekerken çıkartmak zorundayım. Hani iyi hissetmeyeceğim kendimi. Fakat bu etki sanırım bir hafta falan sürdü.
Ben dedim yani her hastada böyle bir şey tereddüt oluyor ama sonra herhalde bunlarla artık rahat ediyorsunuz değil mi?
Evet. Yok, çok rahatım. Yani günde ortalama bazen 22-23 saatlere kadar takıyorum açıkçası. Bundan da bahsedeyim, böyle düzenli şekilde her ay falan görünmeniz gerekmiyor doktorunuza. Ben bunu ısrarla doktoruma kaç kez sordum. Yani her ay gelmeli miyim ya da işte 2 ayda bir olmalıyım falan şeklinde. Hiçbir şekilde gelmenize gerek yok dedi. Sadece ortalama yılda birkaç kez Türkiye'ye geldiğiniz zamanlarda uğrasanız yeterli demişti. Keza ben zaten normalde de yılda en az 3 kere Türkiye'ye giden biri olarak bu benim programımı çok fazla sarsmadı. Genellikle Türkiye ziyaretlerime entegre edecek şekilde bu tedaviye başladım. Yani benim için hem maddi anlamda hem de geliş gidiş anlamında bir külfet oluşmadı. Bu da benim tarafımda sevindiğim bir şeydi. Dediğim gibi ilk kontrolümü 21 Haziran 2023'te yaptım yazın. Plaklardan da bahsedeyim bu arada. Toplamda benim 14 tane plağım oldu yıl boyunca kullanmak üzere. Bunları ortalama 10-15 gün arada bir yenilemeniz gerekiyor. Yani yenilemekten kastım bu plakların numaraları var. 1 numaralı, 2 numaralı, 3 numaralı diye gidiyor. Her birini ortalama 10-15 gün kullanıyorsunuz. O süre bittikten sonra onu kaldırıyorsunuz, atmıyorsunuz. Sonrasında 2 numaralı plağa geçiyorsunuz. Onu da yine bir 10-15 gün, en az 10 gün olacak şekilde kullanıyorsunuz. Düzenli kullandıktan sonra tekrardan değiştirip 3 numaralı plağa geçiyorsunuz. Süreç bu şekilde oluyordu. Bu plakların da olayı şu. Siz mesela birinci plağı 10 gün boyunca kullandıktan sonra ikinci plak dişlerinizi birazcık daha sıkacak şekilde, birazcık daha boşlukların kapanmasını sağlayacak şekilde ilerleme katkı sağlıyor. Dolayısıyla 14 numaralı plağa vardığınızda aslında büyük oranda zaten dişleriniz kapanıyor. Ben 13 ve 14. plaktan sonraki aşamada hatta şunu düşünmüştüm. Hani bayağı şu anda itibaren bıraksam plakları hiçbir şeye ihtiyacım yok. Son işleme de gerek yok. Çünkü sonrasında başka bir işlem daha olacak. Ona da değineceğim. Ama o hali bile gerçekten güzel oluyor. Fakat tedaviyi bırakırsanız dişler de geriye atıyor. Bu da tabii ki ayrı bir konu. Ben bu bir yıllık tedavinin toplamında 5 kere Türkiye'ye gittim. Ama bu dediğim gibi 5'i de zorunlu olduğu için değil. Ben bir vesileyle zaten İzmir'e ya da İstanbul'a gidiyordum. Gitmişken de hani garanti olsun doktorumu uğrayayım diyordum. Yani yoksa 5 kere zorunlu değil. Onu belirteyim. Bir tanesi doğrudan benim kendi kişisel olarak sırf içim rahat etsin diye yapmış olduğum bir ziyaretti. Onun dışında bu kadar gitmenize bile gerek kalmıyor aslında. Daha sonrasında Kasım ayında gidiyorum. Zaten 31 Mart'ta tedaviye başladık. Haziran'da uğradım. Daha sonrasında Kasım'da gidiyorum. Yani bayağı bir boşluk bırakıyoruz aslında. Kasım'da gittiğimde de 14. plağa geçmiştim bile. Yani 14 tane plaktan bahsetmiştim ya, her biri 10 gün 15 gün kullanmak üzere. Zaten ben Kasım ayına vardığımda o 13 plağı tamamlamıştım. 14. plağı da uzun bir süre kullanmanız gerekiyor. Oradaki doktorunuzun size tavsiyesi onu 10 gün 15 gün değil, bir sonraki kontrole kadar, yani bir yılın sonuna kadar kullanın şeklindeydi. Ben de Kasım'la genellikle işte Mart sonuna kadar, Nisan'a kadar bu plağı kullanmaya devam ettim.
Bugün 14. plağa geçtim, yani sonuncu. Artık bu son. Bundan sonra bunları takmayacağım. Bugün 1 Kasım 2023. 1 Kasım 2023 ve bu zamana kadar toplamda 14 tane plak taktım. Doktorumun ilk önerdiği şey ilk iki plağı 15 gün, diğerlerinde 10 günde bir değişebilirsin de. 1 Kasım'da, yani bugün artık 14 numaralı plakla yoluma devam edeceğim. Bir sürede bunu taktıktan sonra en az 10-15 gün kadar daha sonrasında doktorumla yeniden bir görüşeceğim. Zaten yıl sonunda bir Türkiye ziyaretim olacak. Onu ona bağladım. Şöyle plaklarımız var. Plastik gördüğünüz gibi. Bunları tabii ki tedavinin başında benim dişlerimin detaylı analizi yapılarak birebir benim dişlerime uyumlu şekilde aynı kopyasını oluşturacak ve bütün progreste bir yıl sonraki aşamada dişlerim hangi seviyede olacak şeklinde 14 tane plak buna göre oluşturuldu. Yani gelecekte planlanan dişlerimin olabilecek o açısı ayarı da ona göre belirlenmiş oldu. Şöyle de göstereyim. Gördüğünüz gibi hiçbir problem olmuyor. Konuşmamda da, görüntü olarak da çok böyle minik bir şekilde belki hissettirebilir. Bu da yeni plağı şu an taktığım için böyle. İlk iki gün bu etki olabilir ama sonrasında konuşmam tamamıyla normalleşiyor. Aslında şu anda da normale çok çok yakın bir seviyede ama bazen S'lerde problem olabiliyor. Bilmiyorum şu an hissediyorum ama genel olarak durum böyle. 1 Kasım'da izlediğim gibi şimdi yıl sonunda bir İzmir ziyaretim olacak. Ve artık plakların tamamlandığını da öngörürsek bakalım bundan sonra bizi nasıl bir süreç bekleyecek. Ve sonraki ziyaretim de 15 Şubat'ta oldu. 15 Şubat'ta artık bu plakları bıraktım tamamen. Artık tedavinin farklı bir aşamasına geçmiş olduk. O da gece plaklarıydı. Evet, yeniden İzmir'deyim. Tarih 15 Şubat ve tedavim için son kontrole geldim. En son 14 tane plak vardı. Onlardan 14.'üsünü takıyordum uzun bir zamandır. Yani tedavinin bütün 14 plaklık aşamasını bitirmiş oldum. Şimdi önümde diş doktorumun muayenesi var. Oraya gireceğim. Gerçekten şöyle bakıyorum da bilmiyorum ne kadar yansıyor size ama bence bayağı toparlandı. Eski halini bilenler zaten fark etmişlerdir. Benim dişimin ortasında şöyle kocaman üstte bir dişlik boşluk vardı. Şu an o yok oldu ve görüntü olarak da daha güzel, daha estetik duruyor. Çok memnunum ben çalışmadan. Klinik de gerçekten bu anlamda her aşamada benimle ilgilendiler. Yani uzakta olmama rağmen her aşamada iletişimdeydik ve süreci iyi yönettiler. Şurası İzmir'de Bayraklı'da. İçeriye girelim.
Pazartesi 5.30'a müsait, tamam. Tamam. Şöyle siz şu an ikinci seansa mı geldiniz?
Az önce çıktım, aslında biteceğini düşünmüştüm fakat bitmiyormuş. Bir tane daha bir işlem var. Aslında yine önümüzdeki birkaç gün içerisinde yapılabilir işlemler ama benim için çok sıkışık olacaktı. Çünkü İzmir'de sınırlı zamanım var ve yapmak istediğim şeyler de var. Görmek istediğim insanlar da var. O yüzden sıkıştırmak istemedim. 1,5-2 ay sonra tekrar gelmem gerekecek. O yüzden son işlem değil. Şimdi dişlerime arasındaki taşları falan temizledik. Daha da güzel oldu. Aslında normal hali de bence iyiydi. Çok tatmin ediyordu ama bu taşların temizlenme işleminden sonra gerçekten bayağı böyle göstereyim de size. Bence güzel. Ne diyorsun Bahar?
Güzel güzel. Hiçbir işlem yapmadan şu anki hali bile iyi yani.
Evet, bu hali bile iyi ama daha da iyi olması için dediğim gibi sonraki bir tedavi var. Orada da iki farklı seçenek var önümde. Onun için detaylarına çok girmeyeceğim. Ben de daha karar vermediğim için belki sonraki aşamada seçtiğim tedaviyi de size hem gösteririm hem de anlatırım. Öyle süreç devam ediyor. Buradaki olay da tam tersine sadece geceleri uyurken takacağınız yeni bir plak modeli. Bu da özel basılmıştı ve gittiğimde bana orada teslim edildi. Artık sadece gün içinde hiçbir plak kullanmadan gece uyurken takıp sabah uyandığımda çıkarttığım bir plak modeliydi bu. Buradaki olay da artık dişler zaten stabil, kendi haline dönmüş, çok güzel de olmuş ama artık onu en azından koruyup muhafaza edecek şekilde. Çünkü tedavinin bir sonraki aşaması var. O süreye kadar bunları bir süre kullanmam gerekti. Bu da çok uzun sürmedi zaten. 15 Şubat'ta gittiğimden bahsetmiştim. Bir sonraki gelişim de zaten şu anda, yani Mayıs ayında oldu. Mayıs ayının başında oldu. Ve burada da aslında dolgu işleminden bahsedebilirim size. Şimdi plaklar çok güzel dişleri bir araya getirdi böyle. Gerçi şöyle de göstereyim hatta. Evet, ben şu anda ekrandan da kendime bakıyorum. Fark ediyorsunuz herhalde. Gerçekten çok güzel olmuşlar. Şimdi plaklar bu aşamaya kadar getirdi ama son aşamada da artık dişleri arkadan bağlayıp azıcık boşluk olan noktalara ufak dolgular yapmaktı. Bu da zaten çok bence işin artık ne diyeyim size sanat eseri tarafı olabilir. Yani diğer tarafta plaklar yöntemleriyle dişler sıkılaştırıldı, boşluklar giderildi. Ama dişlerin doğal halinde olan bazı pürüzler vardı. Yani küçüklük büyüklük dengeleri vardı. Hepsinde de değil bu arada, sadece 4 dişten bahsedebilirim. Öndeki 4 dişi kapsayacak şekilde. O ufak dokunuşlar da tamamlandı. Bu sefer yapılmış olan işlemler bunlardı. Tedavi aslında yani %100 diyeceğim şekilde neredeyse bitmiş oldu. Tabii bir önceki doktor ziyaretimde, yani Şubat ayında da normalde dişlerin bu tedavi için beyazlatılması gerekiyor. Daha doğrusu zorunlu değil ama beyazlatıp sonrasında bu işlemi yapmanız gerekiyor. Ben de orada olmayacağım için, zamanı da kısıtlı olduğu için ev tipi bir beyazlatma modeli vardı. Böyle şırınga gibi bir şeyle onu direkt plakların arasına sıkıyorsunuz ve gece onu takıyorsunuz. Sabaha kadar o şekilde kalıyor. Son 10 gün kullanmıştım. Bu sefer Mayıs ayında İzmir'e gittim.
Ve doğrudan bu dolgu işlemi yapılmış oldu. Dişler arkadan bağlandı. Gördüğünüz gibi hiçbir problem yok. Tedavinin dediğim gibi %100'e yakınlık bir kısmı bitmiş oldu. Şimdi yeni bir gece plağı verildi bana. O gece plağıyla da artık sadece geceleri takıyorum. Sabah uyandığımda çıkartıyorum. 2 yıl boyunca kullanmam isteniyor. Onun dışında başka hiçbir işlem yok. Dişler zaten dediğim gibi oturmuş. Sadece bu gece plağı da birazcık daha işi garantiye almak adına kullanılan bir yöntem. Tedavi tam olarak bu şekildeydi. Doktorum da gerçekten son derece özenli biriydi. Yani her aşamada ciddi anlamda ilgilendi. Kendisine de teşekkür ediyorum Halil Toros Bey. Gerek kendisi gerekse çalıştığı klinikteki arkadaşları son derece ilgililerdi. Randevularımı da genellikle buradan WhatsApp'tan hızlı bir şekilde ayarlıyordum. Onlar da o gün bana yardımcı oluyorlardı. Hiçbir problem yaşamadık iletişim anlamında ya da randevularda. O konuda da gerçekten içim rahat ve size de gönülden önerebilirim. İzmir'de Bayraklı'da kendisinin kliniği. Adres kısmında iletişim bilgilerini de aşağıya açıklamaya bırakıyorum. Siz de böyle bir tedaviye başlamak isterseniz gönül rahatlığıyla önerebilirim. Peki ben niye bu işi Almanya'da değil de niye Türkiye'de yaptım? Yani aslında her şey Almanya'da iyi falan diyoruz ama bence sağlık sisteminde özellikle böyle bu tarz özel hizmet almak istediğiniz alanlarda bence Türkiye daha iyi. Bu benim kendi şahsi fikrim. Dolayısıyla bu hizmeti de Türkiye'de almak istedim. Şimdi tabii ki ekonomik tarafı da var. Yani ben Almanya'daki kliniklerde bu gibi işlemleri birazcık böyle araştırdığımda çok daha uçuk rakamların karşımda çıktığını fark ettim. Yani bazı noktalarda iki katına vuran rakamlarla da karşı karşıya geldim. Benim gibi özellikle sürekli Türkiye'ye gidiyorsanız, yılda 3-4 ziyaretiniz oluyorsa Türkiye daha mantıklı. Öte yandan da doktorunuzun ana dili Türkçe. Burada tabii ki Türk doktorlar da var ama burada tabii ki de Türk doktor sayısı daha sınırlı. Özellikle branş alanında konuşuyorum. Beklemeler çok fazla ve fiyat dengesine baktığımızda Almanya'daki fiyat dengesi ile Türkiye'deki bence daha farklı oluyor. Özellikle Türkiye bu açıdan çok uygun. Ben bu tedaviyi ne kadara yaptırdığımı size doğrudan söylemek istemiyorum. Çünkü ben bugün söylersem bir hafta sonra, bir ay sonra değişebilir. Dolayısıyla güncel olarak rakam almanız daha doğru olur. Türkiye'deki bu ekonomik dalgalanmadan ötürü bir şeyin rakamını vermek çok da doğru olmuyor. Ama dediğim gibi aşağıda açıklama kısmında zaten Halil Toros Bey'in bilgileri var. Bu arada Google'da da kendisiyle ilgili çok fazla olumlu feedbackler, olumlu yorumlar da var. Hani oradan da kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Ama fiyatları dediğim gibi siz kendiniz sorarsanız daha doğru olur. Bu şekilde bütün bir Türkiye ziyaretim, sağlık sektörü ve öte yandan da yurt dışında yaşayan bir göçmen olarak bu gibi hizmetleri niye Türkiye'de aldığımı sizlerle paylaşmış oldum. Bu arada dişlerle alakalı yorumlarınızı da aşağıya bekliyorum. Bir hayırlı olsunuzu alırım. Bu da benim için önemli bir şeydi aslında. Listemde olup da böyle bu yıl içinde halledeyim dediğim şeylerden biriydi. Geçen yıl başladım, bu yılda bitmiş oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Artık sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere diyelim. Yeni videolarda sizlere Hamburg'dan, özellikle sokaklardan anlatmak istediğim çok fazla şey var. O yüzden kanala abone ol butonuna basarak ve zil ikonuna dokunarak takip etmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.